Lizzi'cim, bu haline o kadar üzülüyorum ki tatlım. Ay, dünyada aramayacağım büyük büyük üvey annemi bile aradım. O kötü kalpli kraliçeyi hatırlıyor musun? Anneme neler yaptı. Ama seni bu durumdan kurtarmak için onu bile aramayı göze aldım. Ama o da böyle bir büyüyü nasıl bozacağını bilmiyormuş. Ah Apple'cım, ah kendimi hiç böyle hayal etmezdim. Ben bu kitapların içerisinde gizlenecek insan mıydım? Ah ah, beni kurtarın lütfen. Hareket edemiyorum, kollarımı oynatamıyorum, başımı bile oynatamıyorum. Donuk gibiyim, şu halime bak. Ne olur Apple, hadi bir yolunu bulun. Tabii ki tatlım. Bulmak için elimden geleni yapıyorum, emin ol. Hatta Ajan Barbie'ye bile haber verdim. Belki o seni çıkarır diye. Birazdan Barbie de gelecek. Bakalım o neler bulmuş. Acaba bir çözüm bulmuş mu? Çok merak ediyorum doğrusu. Bu çözümü çabuk bulursunuz umarım. Çünkü ben artık çok sıkıldım. Karnım da çok acıktı. Sanki bayılacak gibi hissediyorum. Apple, hadi bana yardım edin. Ah ah tatlım benim, ne yapsak bilemiyorum ki. Dur kapıdan bakayım, acaba Barbie geldi mi? Yok yok, daha yolda bile değil. Of of. İşte geldim Ajan Barbie. Sizi kötü durumlarınızdan kurtarır. Hep sizin yanınızdadır. Sizi kötülüklerden korur Ajan Barbie. Ha, Ajan Barbie, demek geldin. Biz de daha sürecek zannetmiştik. Yo, sizden haber gelir gelmez hemen yola çıktım. Hmm, demek Lizzie Hart bir kitaba hapsedildi. Umarım elimden bir şeyler gelir, ona yardım ederim. Evet Apple, şimdi ben işe başlıyorum tatlım. Sen şöyle kenarda otur ve bekle, tamam mı? Benim konsantrasyonum çok önemlidir. Onu bozmamak lazım. Hadi bakalım, ben işe başlıyorum. Bu nasıl bir kapı ya? Ay, peki seni acaba bu pencereden çıkaramaz mıyız Lizzie? Ah Lizzie'cim, senin haline çok üzülüyorum. Ajan Barbie, geldiğine çok sevindim. Ah, tek umudum sensin. Lütfen beni kurtar buradan. Ha Lizzie'cim, bu büyüyle yapılmış bir şey. Galiba benim gücüm buna yetmeyecek. Baksana ne kadar güçlü çekiyorum. Kitap yerinden oynuyor ama seni bir türlü çıkaramıyorum. Ah, bu böyle olmayacak. Yani benim bilmiyorum bunu ne yapmam lazım. Belki testereyle falan kesmem lazım ama sana bir şey olur diye çok korkuyorum. O yüzden bunu deneyemeyiz. Başka bir çözüm ne olabilir? Hmm, ah, böyle de düşünemiyorum ki, düşünmek için dönmem lazım. Ben biraz döneyim arkadaşlar, tamam mı?
Ay düşündüm, düşündüm, döndüm, döndüm, helak oldum. Saçım başım dağıldı ama aklıma hiçbir şey gelmedi. Ben biraz yürüyüşe çıkıyorum. Böyle çözüm bulamamak beni hasta ediyor, hasta ediyor. Ah, hasta oldum. Nasıl çözüm bulamam? Ben nasıl çözüm bulamam? Ah Lizzi'cim, bu da işe yaramadı. Oo, Ajan Barbie'nin çözüm bulacağını düşünmüştüm ama işe yaramadı. Ne yapacağız biz şimdi? Elimiz kolumuz bağlı. Sorma Apple, sorma. Bütün umudum bitti. Ben galiba sonsuza dek burada yaşayacağım. <laughs> Çok mutsuzum, çok mutsuzum. <laughs> Harikalar diyarında olsaydım keşke şimdi. <laughs> Oraya da gidip yardım isteyemiyorum. Benden başka da kimse gidemiyor oraya. <laughs> Üzülme Lizzi'cim, üzülme. Şimdi Barbie gelir. Eminim bir çözümü vardır. Kızlar, kızlar geldim. Oh Barbie, sen yokken Ajan Barbie geldi ama hiçbir şey olmadı. Bu kapıyı açamazmış çünkü bu büyüyle yapılmış. <laughs> Çok üzgünüz Barbie, ne yapacağız biz? Ah kızlar sormayın, başımız büyük dertte. Bugün <laughs> acayip arkadaşlarımızı çağırdım eve. Konuşuruz, anlaşırız, uzlaşırız diye. Ama ne mümkün, imkan yok. Ayrıca sizinkiler sosyal alanda da bir parti hazırlığı yapıyorlarmış. Bunu duyunca hepsi köpürdüler ve derhal oraya gittiler. Ben de peşlerinden gittim tabii. Ah olaylar olaylar, bir sürü şey oldu. Pastalar havalarda uçuştu. <laughs> Lizi'den bahsedemedim bile. O kadar karıştı ki ortalık, ne yapacağımızı bilmiyorum. Gerçekten çok zor durumdayız kızlar. Nasıl yani? Nasıl ortalık karıştı? Ay evet, sosyal alanda bir parti olacağını biliyorum ama zaten boş olduğu için böyle bir partiyi planladılar. Onlar herhangi bir parti planı yapmış olsalardı bizimkiler asla orada parti yapmazdı. Biliyorum Apple, biliyorum ama bunu onlara anlatmak ne mümkün. Bir kere kafalarında sizle ilgili bir fikir oluşmuş. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Lizzi'cim sen nasılsın tatlım? Bir kutunun içinde nasıl olunursa o kadar iyiyim Barbie. <laughs> Artık ayakta durmaktan dizlerim ağrıdı. Ama hareket de ettiremiyorum bu arada. Donuk gibiyim. Hiçbir şey yapamıyorum. Buradan beni derhal kurtarmanız gerek. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ah Lizzi'cim çok haklısın. Tam çıkarken Draculaura'ya söyledim. Draculaura'cığım bu yaptığın haksızlık. Lütfen gel ve şu büyüyü boz dedim. Bu büyüyü sadece o bozabilir. Lizzi'cim o kadar çok büyücüye danıştım ki herkes büyüyü yapanın bunu ancak bozabileceğini söyledi. Yani elimizden hiçbir şey gelmeyecek tatlım. Umarım Draculaura'yı biraz olsun ikna edebilmişimdir. Senden bahsettim, halinden bahsettim. Ah, umarım gelir. Ve çıkarken sizin yanınıza geleceğimi de söyledim. Ama yüzüme bakmadı bile. Bilmiyorum, konuşmam onu etkilediyse eğer gelecektir.
Ah, işimiz Draculara'ya kaldıysa. Lizzi'cim, sen hayat boyu bu kitabın içinde yaşayabilirsin tatlım. Ah Apple, bana ne kadar da destek oldun tatlım. Yok yok kızlar, ümidimizi yitirmemeliyiz. Ben bu işi halledeceğim. Draculara'ya gerekirse tekrar gideceğim. Of, bilmiyorum ne yapsak acaba? Aa, Draculaura geldi. Draculaura, demek geldin. Ah kızlar, evet geldim. Sizden çok özür diliyorum. Hmm, konuşmaya böyle başlamak istedim ki iyi niyetimi anlayın diye. Apple'cım, bu hafta sonu sizinkiler sosyal alanda bir parti yapacaklarmış. Biz de bilmeden gittik ve bu partiyi biraz <laughs> talan ettik gibi falan oldu. Çok üzgünüm gerçekten. Çünkü biz daha önce haber verdiğimizi ve rezervasyonu yaptırdığımızı düşünüyorduk. Meğer yaptırmamışız. Yani siz haklısınız. Tabii ki bu hafta sonu parti yapmak sizin hakkınızdır. Bu arada çöp kutusuyla ilgili de arkadaşlarla görüştük. Meğerse o çöp kutusunu onlar bırakmışlar benimkinin yanına. Ah kızlar, sizi çok üzdük, çok kırdık. Bu siteye böyle kavgalar yakışmadı. Gerçekten çok üzgünüm, sizden çok özür diliyorum. Demek ki her şeyin eğrisini, doğrusunu, gerçeğini bulup konuşup ondan sonra karar vermek gerekiyormuş. Üzgünüm, biz biraz ön yargılı davrandık size karşı. Lütfen bizi affedin. Ah Draculaura, durumu anlaman o kadar hoşuma gitti ki tatlım. Gerçekten benim adıma her şey affedilmiştir. Gelip özür dilemen o kadar büyüklük ki. Çok teşekkür ederim sana. Barbie'cim, sen çok uğraştın. Bizle ayrı konuştun, onlarla ayrı konuştun. Gerçekten seni de arada bıraktık ve üzdük. Senden de özür diliyorum hayatım. Rica ederim tatlım. Önemli olan durumun çözülmesi, hallolmasıydı. Sevgili Draculaura, biz de sizden özür diliyoruz. Eminim bizim de yaptığımız bazı yanlışlıklar olmalı. Ha, ama sizinle barışmak ve burada keyifli bir hayat sürmek çok güzel olacaktır. Teşekkür ederim özrün için. Apple'cığım, teşekkür ederim tatlım. Çok iyisin. Yalnız hemen Lizzie'yi kurtarmalıyız. Çok sıkıldı, çok yoruldu orada. Hemen büyüyü bozar mısın lütfen? Aa, tabii ki. Zaten ben buraya büyüyü bozmaya geldim. Lizzie'cim, çok özür dilerim canım. Ama bütün bu aksaklıklar senin yüzünden oldu zannetmiştim. Oo, çok üzgünüm. Kendimi nasıl affettireceğimi bilmiyorum. Ama şimdi seni hemen buradan kurtaracağım tatlım. Draculaura, olsun. Eğer durum çözüldüyse, her şeyin gerçeği anlaşıldıysa en önemlisi buydu. Ben bir bedel ödedim, evet. Ama neyse ki dostluk kazandı. Hadi beni buradan hemen kurtar.
Şimdi seni kurtaracağım oradan. Ve sonra sana kendimi affettirmek için şahane bir yemek hazırlayacağım. Ha, olur. Hatta bu yemeğin adı dostluk yemeği olsun. Bütün Ever After High'lar ve Monster High'lar birlikte yemek yesin. Tabii ki Barbie'yi de unutmamak lazım. O aramızdaki iyilik elçisi. <laughs> Ah kızlar, beni utandırıyorsunuz. Ne demek, sizler benim dostumsunuz. Tabii ki sizlere yardımcı olacağım. Haydi Draculaura, Lizzie'yi daha fazla bekletmeyelim. Evet evet, hemen bozuyorum büyüyü. Orostos, Torostos, Lizzie Hart kurtularos, kitabın içinden çıkaros. Hah, oldu galiba. Aa, e Lizzie içinde yok ama burada da yok. Draculaura, Lizzie nerede? Aa, Lizzie nerede? Ama tam olarak doğru söylediğimi düşünüyorum. Oo, atladığım bir yer olmalı. Hmm, bir kere daha söyleyeceğim. Orozoros, Torosoros, Lizzie buraya geleros. Hey, yaşasın, geri geldim. Apple, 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 sana çok teşekkür ederim. Aa, o kitabın içinde olduğum zamanlarda bana çok yardım ettin canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. Draculaura, her şeyin çözüldüğüne çok mutluyum. Artık güzel bir hayat yaşarız. İyilik kazandı ve ben çok mutluyum.